Rıfat Serdaroğlu. Son Türk devletini parçalıyorsunuz. Erdoğan ve Bahçeli. Ne anayasa, ne yasa, ne töre, ne Türk milleti. Hiçbirini tanımıyorsunuz. Sanki aklınız alınmış, kör olmuşsunuz, gittiğiniz yerin Türk devleti ve Türk milleti için felaket olduğunun farkında değilsiniz gibi davranıyorsunuz. Yaptıklarınız cahillik ve beceriksizlik sınırını çoktan aştı ve maalesef ihanet sınırına dayandı. Kendi seçmen kitlelerinizi de aldattınız. Yapmayın, kendinize gelin. Eğer aklınız kaldıysa onu lütfen başınıza alın. Sizleri uyarmak, doğruyu bulmanız, anayasal çerçeveye dönmeniz için bir kez daha yazıyorum ve tarih önünde sizlere sesleniyorum. Türk milletine öyle kırılma noktaları, öyle hüsranlar, üzüntüler yaşattınız ki, kendi partilileriniz dahil Türk milletini tam da bir ayrım noktasına getirdiniz. Eğer tutumunuzda ısrar ederseniz, Türk milleti şu kararı verecek. Sizi ve küresel çete dediğimiz patronlarınızı sizinle birlikte yok edecek. Aynen Sevr'de olduğu gibi. Kısaca bazı önemli sapmalarınızı hatırlatıyoruz. A B D İsrail'e sadakat, Türk devletine ihanet demek olan genişletilmiş B O P eş başkanlığını Türk devletine ve Türk milletine tercih ettiniz. A B D ve C I A elemanı FETÖ alçağını Türk devletinin başına bela yaptınız. Türk devletinin binlerce yıllık sırlarını terör örgütlerine satılmasını sağladınız. Türk ordusunun komuta heyetini yok ettiniz. Nerede çapsız, zavallı, yumuşak Atatürk'ü satacak yapıda general varsa baş tacı yaptınız. Tarımı bilerek bitirdiniz. Yeraltı ve yerüstü zenginliklerimizi küresel patronlarınıza peşkeş çektiniz. İthal samanla ithal hayvan beslettiniz. Hazine garantili ihalelerle hep beraber çok zengin oldunuz. Devlet ve millet soyuldu, aç kaldı, aldırmadınız. Hepsini bir kenara koyalım ama siz ikiniz de terör örgütüyle müzakere yapılmayacağını, mücadele edilmesi gerektiğini, binlerce vatan evladını kara toprağa gömerek öğrenemediniz mi? Hendek, Habur, Oslo rezaletlerinizi unuttunuz mu? P K K silah bırakacakmış. Hangi P K K? Kaç tane P K K olduğunu bilmiyor musunuz? Eline silah alıp elli dört bin insanımızın hayatını çalan vahşi bir örgüt neden silah bıraksın ki? Daha önce denemediniz mi? P K K'lılar Kürt çocuklarını kullanıp uyuşturucu, kadın, çocuk ticareti ile dolar milyarderi oldular. Bu avantayı neden bıraksınlar ki?
Bizim Kürt kökenli kardeşlerimizle aramızda çözemeyeceğimiz ne problemimiz olabilir ki? Şu hiç mi aklınıza gelmedi? İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Güney Anadolu'da, Karadeniz'de, Akdeniz bölgesinde, Orta Anadolu'da yaşayan Kürt kökenli vatandaşlarımızın herhangi bir problemi yok da, Güneydoğu'daki vatandaşlarımızın ne problemi var? Bizim kardeşçe baş başa oturup çözemeyeceğimiz ne problemimiz olabilir ki? Bizler beraberce bu vatanın sahibi değil miyiz? Neden İsrail ve A B D'nin bizi bölecek politikalarına gönüllü taşıyıcı oluyorsunuz? Türk devletine en büyük tuzak olarak yutturulmaya çalışılan havucu, büyüyerek küçülmek demek olan konfederasyon adlı bölünme tuzağını Türk milletinin görmediğini mi zannediyorsunuz? Ağzınızdan düşürmediğiniz ve önder kabul ettiğiniz Özal'ın da aynı tuzağa düştüğünü ve ancak Atatürkçü devlet adamlarımız ve Atatürkçü subaylarımızın direnmesiyle o emperyal tuzağın bozulduğunu bilmiyor musunuz? Lütfen bir daha düşünün. Ne kendinize, ne ailelerinize, ne vatanınıza, sizi yetiştiren Türk milletine ihanet etmeyin. Şunu hiç unutmayın. Emperyal devletler, yani küresel çeteler sizleri sever ve korur diye düşünebilirsiniz. Ama kullanılıp çöpe atılanları unutmayın. Aklınıza Kaddafi, Saddam'ı, Esad'ı getirin ve sonunuzu görün. Sağlık ve başarı dileklerimle Rıfat Serdaroğlu.